Şimdi de ev ve mutfak eşyaları sektörünü değerlendireceğiz. Konuğumuzla birlikte EVSİD Başkanı bizimle birlikte Talha Özger. Sayın Özger, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi iki bin yirmi ikiyi noktaladık. Bir değerlendirelim isterim. Nasıl geçti ev ve mutfak eşyaları açısından? Buyurun.
Evet. iki bin yirmi birden başlayacak olursak iki bin yirmi birde sektörümüz yaklaşık yüzde otuz beş artış göstererek üç nokta dört milyar dolar seviyelerinde ihracatımızı kapatmıştık. iki bin yirmi iki başlarında çok hızlı bir şekilde yine çift haneli büyüme göstererek ihracatımız artış göstermeye devam etmişti. Ve Mart ayında yaşanan yakın coğrafyadaki, e, savaşlardan dolayı işte Rusya-Ukrayna savaşı, ondan sonra Orta Doğu'da yaşanan, e, mali politikalardan dolayı ihracatımızda bir düşüş görmüştük ikinci çeyrekte. Sonrasında üçüncü çeyrek ve son çeyrekte toparlama dönemini yaşadık ve iki bin yirmi ikide üç buçuk milyar dolar seviyelerinde ihracatımızı kapattık. Az da olsa bir büyüme gösterdik. Burada hem birim kilogram başı ihracat değerimizde de ufak bir artış oldu. Aynı zamanda ihracat genelinde de artış gösterdiğimizi söyleyebilirim. Güzel yanı, sevindiren yanı farklı bölgelerde ihracatımız artış gösterdi. İşte bunlardan bir tanesi Latin Amerika bölgeleri, Amerika, Kuzey Amerika bölgelerinde ihracatımızın arttığını görüyoruz açıkçası.
Şimdi iki bin yirmi iki üç buçuk milyar dolarla kapandı. E, hedefler gerçekleşti ki pazarları biraz değerlendirelim. Amerika'dan bahsedecek olursak ki e, kısaca anlattınız. E, burada Amerika pazarı birçok sektör açısından e, ön planda şu an için baktığımızda. E, ne gibi çalışmalar var e, ev ve mutfak eşyaları tarafında Amerika'ya dair e, neler planlanıyor?
Şöyle söyleyebiliriz Hande Hanım, bu pazarlar uzak pazarlar ve burada kısa vadede sonuç beklersek eğer yanılırız. Biz buralarda orta ve uzun vadede kalıcı hale gelecek projeler oluşturmamız gerektiğini hep söylüyorduk. Söylemeye de devam edeceğiz. İşte biz EVSİD Derneği olarak yaklaşık beş senedir Kolombiya'da Latin Amerika bölgesi özelinde heyetler gerçekleştiriyorduk. Civar ülkeleri kapsayacak şekilde, e, organizasyonlar yaptık ki son, e, beş senelik verilere baktığımızda da orada ev ve mutfak eşyaları sektörü yaklaşık yüzde yüz büyüme göstermiş. Bu sevindirici tarafı. Aynı şekilde Kuzey Amerika bölgesi, Kanada bölgesi, işte Amerika'nın, e, tüm kı-, e, şeylerine, eyaletlerine baktığımızda da burada da ufak ufak büyüme gösteriyoruz. Ama bu pazarlar dediğim gibi kolay pazarlar değil. Buraların, Ölçü birimleri farklı, kilogram birimleri farklı. Bizler de üreticiler olarak buralara adapte olmaya çalışıyoruz. Ama bu pazarda farklı enstrümanları kullanmamız gerekiyor. Sürekli halde gidip oraları ziyaret edip oralarda kalıcı hale gelecek projeler geliştirmemiz lazım. Burada şu an işte Çin, Çin'in tekrardan açılmasıyla beraber nakliye fiyatlarının da düşmesiyle bizim de elimiz aslında kısıtlandı. Burayla ilgili verilecek destekler çok önemli. Özellikle lojistik açısından. Ee, bizim pandemi döneminde bir avantajımız vardı. E, lojistik açısından baktığımızda bu bölgelerde hem Kuzey Amerika'da hem Latin Amerika bölgelerinde, ama şu an Çin'in uyguladığı politikadan kaynaklı e, nakliye ve lojistik fiyatlarında onlarda çok büyük düşüşler var. Bizler de buralarla ilgili farklı e, enstrümanlar geliştirmemiz gerektiğini söyleyebilirim.
Şimdi farklı ülkelerden bahsediyoruz. Elbette yakın ülkeler var, uzak ülkeler var. Burada ülkelerin dinamikleri oldukça farklı ki sektörde buna dair çeşitli çalışmalar yapmaya gayretli. Bu anlamda şimdi baktığımızda buradaki farklı çalışmalarla birlikte sektör hangi özelliklerini ön plana çıkıyor? Fiyat avantajı mı var, tasarımda mı ön plana çıkıyor? Hangi avantajlardan yararlanıyor sektör?
Aslında çok güzel bir e, soru yönelttiniz Hande Hanım. Bizler de hem e, sanayiciler olarak hem de derneğimiz, e, derneğimizle beraber buna çok önem gösteriyoruz. Biz diyoruz ki biz Türkiye ev ve mutfak eşyaları sanayicileri olarak hem güçlü bir sanayiye sahibiz, aynı zamanda üretim kapasitelerimiz istersek bunları e, artırabilecek potansiyelimiz var. Burada hem tasarıma, hem endüstriyel tasarıma, hem markalaşma ile ilgili yatırımlar yapılması gerekiyor. Bizler de dernek olarak kurmuş olduğumuz U R G E projeleriyle beraber endüstriyel tasarıma, markalaşmaya, ambalaj tasarımına önem verip bu pazarlarda daha da e, kalıcı hale gelmek istiyoruz. Bizler Türk mutfak eşyaları sektörü dediğinde, yani Made in Türkiye dediğimizde akla dünyada mutfak eşyaları sektörünün gelmesini istiyoruz. Burayla ilgili de çok büyük çalışmalar yapılması gerekiyor. Hem kamu açısından hem biz sanayiciler e, açısından baktığımızda çok çalışma yapmamız gerekiyor. Bunu neden söylüyorum? Bugün fiyat odaklı olunca e, satın almacı işte uzak doğuyu düşünüyor. Tasarım odaklı olunca işte İtalyan'ı, Alman'ı düşünüyor. Biz de diyoruz ki biz Made in Türkiye dediğinde mutfak eşyaları sektörünün tüm dünyada akla gelmesini sağlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hem tasarımımızla, hem hızlı servisimizle, hem flexible olmamızla, yani müşteri geldiğinde bizim firmalarımıza, bizim heyetlerimize, bizim organizasyonlarımıza, fuarlarımıza geldiğinde böyle içeri girdiğinde, o salonlara girdiğinde diyoruz ki bu salondan alacağın her şeyi bir konteynerin içinde senin depona sevk edebilecek opsiyonu veriyoruz. Yani firma geldiğinde beş altı firmadan mix konteyner yapıp ülkesine götürebilecek poten şeyi veriyoruz ona, avantajı veriyoruz. Bu da onlar için çok büyük artı oluyor. Çünkü o kadar yatırım yapmadan, para yatırmadan farklı ürünleri alıp deposunda, işte showroom'unda sergileyip bunu ticarete dönüştürüyor ve biz bunların meyvelerini çok yedik ve ilerleyen dönemlerde de daha da iyilerini olacağını düşünüyoruz. Tabii burada ülke markası da çok önemli. Biz de bu açıdan çalışmalar gerçekleştireceğiz ve Made in Türkiye dediğinde akla mutfak eşyaları sektörü gelmesi için elimizden gelen bütün çalışmaları yapacağımızı söyleyebilirim.
Ülke markası için sektör çalışıyor ki bunu dile getiriyorsunuz. Ee, şimdi e, az önce de bahsettiğiniz bir konu vardı. Lojistik maliyetler ki bu da gündeme geliyor. Bunun gibi başka sektörün hangi e, sıkıntıları, sorunları var? iki bin yirmi üçte karşımıza çıkabilecek elbette e, dünya gündemine baktığımızda çeşitli konular da e, ön planda. E, bu gibi konularla sektör nasıl başa çıkıyor?
Şöyle söyleyebiliriz Hande Hanım. Lojistik aslında e, Türkiye'nin büyük sorunu. Biz de bu sorunları aşabilmek için diyoruz ki hem organize sanayi bölgelerinde, organize sanayi bölgesi olmamışsa bile işte şehirleşen, şehirlerde oluşan sanayilere raylı sistemin gelmesi gerekmekte. Neden? Raylı sistemle beraber hem üreten firmamız alacağı ham maddeyi limandan alıp fabrikasına daha ucuz bir şekilde getirecek. Aynı şekilde konteynerini yükleyip limana daha ucuz bir şekilde gönderim sağlayacak. Burada oluşan iç nakliye, iç nakliyedeki maliyetler çok ciddi maliyetler. Bizler de bunların daha da düşmesi için çalışmalar yapılması gerektiğini söylüyoruz. Bunu da tüm kamu kuruluşlarına gittiğimizde de dile getiriyoruz. Diyoruz ki raylı sistem eğer gelirse organize sanayi bölgelerini tamamını kapsayacak şekilde, bunu sadece Marmara bölgesi olarak söylemiyorum, tüm Türkiye için söylüyorum. İşte e, mutfak eşyaları sektörü de çeşitli bölgelerde üretim gösteriyor. Biz de diyoruz ki raylı sistem gelirse limanlara daha da kolay ulaşım olacak, daha ucuz bir şekilde ulaşımı sağlamak için bu enstrümanı kullanmamız gerekiyor. Bu da bizim ihracatta rekabetçi olmamızı sağlayacak. Bugün işte e, Avrupa'da resesyon konuşuluyor. Çin'in tekrardan açılmasıyla beraber pazarlarda daralma söz konusu. Biz bu buradaki avantajımızı, mutfak eşyaları sektöründeki flexible pot şeyimizi e, buralarda kullanmamız gerektiğini söylüyoruz. Burayla ilgili verilecek her destek çok önemli. İşte lojistik de bunlardan bir tanesi.
Peki Talha Bey, dış pazar bu şekildeydi. İç pazarı nasıl özetlersiniz? E, hareketlilik var mı? Hangi çalışmalar sürüyor iç pazara baktığımızda?
İç pazara baktığımızda yani iki bin yirmi ikiyi de değerlendirecek olursak buralarda iç pazarda da büyüme gösterdi firmalarımız. Şimdi ise işte iki bin yirmi üçün başlarında e, ilerleyen dönemlerde Ramazan ayının gelmesi, e, Kurban Bayramı'nın e, gelecek olması, işte o aralarda evliliklerin e, oluşacak, işte oralarla ilgili çeyiz paketleri, işte Ramazan döneminde çeşitli e, ürünler, işte saklama kapları, tencereler, tavalar, çatal kaşıklar, sofra düzenleri, porselenlerle ilgili, camlarla ilgili alımlar gerçekleşiyor. Buralarda bir hareketlilik söz konusu. İşte bu hareketlilik bizim Kurban Bayramı'na kadar devam eder. Ondan sonra da, e, tekrardan işte evlilikler, yeni evler açılır. Burayla ilgili de çeyiz paketleri, e, hareketliliği olur. Tabii iç pazarda her zaman bir hareketlilik söz konusu. Pişirme kültürümüzün yoğun olduğu, e, bir coğrafyada yaşıyoruz. Burayla ilgili de iç pazarda herhangi bir daralma söz konusu değil diyebilirim.
O tarafta hareketli. Peki e, iki bin yirmi üç yılında yeni şirketler, yeni firmalar e, göreceğiz mi? Ev ve mutfak eşyaları tarafında e, buradaki yatırım e, sayıları artacak mı? Ne dersiniz? E, nasıl gözlemleniyor buradaki hareket?
Hande Hanım, e, biz aslında mutfak eşyaları sektörü olarak yatırım iştahı yoğun olan bir sektörüz. Şöyle, hem kalıpsal açıdan, hem makine, makine yatırımı açısından, hem de yeni firmaların müteşebbis yapısıyla beraber yatırımcı gerçekten her dönem geliyor. Burada, e, işte az önce de söylediğim gibi kalıpsal yatırımlar için finansman en büyük etken. İşte makineleşme ile ilgili yatırımlar yapılması gerekiyor. Firmalarımızın burayla ilgili yatırımlar yapılması gerekiyor. İşte Avrupa bölgelerine, işte az önce söylediğim gibi Amerika bölgesine mal satmak istiyoruz. Burayla ilgili makine parkurumuzu da yenilememiz gerekiyor ki o normlara göre o üretim sergi, üretim yapalım. Burayla ilgili de en büyük etken finansman etkeni. Burada verilecek destek çok önemli. İşte biz de bu hafta bekliyoruz K G F açıklanacak diye. Burada, e, K G F kredisiyle beraber firmalarımız bu alacakları kredilerle yatırıma devam edecektir. Çünkü biz yeni kalıp yapmazsak, makineleşmezsek eğer sektörde söz sahibi olamayız. Ülke markamızla ilgili işte kafamızda kurmuş olduğumuz projeyi gerçekleştiremeyiz. Biz her dönem kendini yenileyebilen bir sektörüz. Her dönem yenilik yapan, kalıp yatırım yapan, modeller oluşturan, endüstriyel tasarıma önem veren bir sektörüz. Burayla ilgili de yatırımlar devam edecek ve bizler de yeni ürünlerimizi gitmiş olduğumuz bütün pazarlarda göstereceğiz.
Peki. Talha Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler, değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun efendim. EVSİD Başkanı Talha Özger bizlerle birlikteydi efendim. Noktalayalım. Saat başında tekrar devam edeceğiz.